Videoma geçmeden önce hemen beğeni tuşuna basmanızı, kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı istiyorum arkadaşlar. Sonrasında hep unutuyorsunuz. Introdan sonra sizlerin bana en çok sorduğu ve merak ettiği soruları cevapladığım video ile karşınızda olacağım arkadaşlar.
Tek bileşenli proteinler mi yoksa whey proteinler mi?
Sırt kaslarını geliştiren 3 önemli hareketi göstereceğim. Aslında bunlar... Selam arkadaşlar, hepinize Viyana'dan sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Çok kısa bir şekilde söylemek gerekirse ki bunu daha önceki videolarımı izleyen ve beni takip eden arkadaşlar biliyor. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresimden beni takip edin ve her gün yaptığım hikayeli paylaşımlarımda sizler için hazırladığım ücretsiz steroid veya peptit kürlerini görün diyorum ve şimdi olduğu gibi bundan sonra da sizlerin bana yönelttiği soruları videolarımda cevaplamaya çalışacağım. Hadi bakalım, beni sorusuz bırakmayın. Sahte anabolik steroidlerin içinde bulunan maddeler nelerdir ve bunları enjekte etmemiz zararlı mıdır diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar, gerçekte sadece ama sadece çok donanımlı ve profesyonel çalışan ve gerçekten ilaç sektörüne ciddi hizmetler verebilen sayılı laboratuvarlar ve onların yaptığı analizler dışarıdan aldığınız bir ilaçta o ilacın içinde olması gereken herhangi bir aktif maddenin yeteri kadar olup olmadığını ve ne kadar sahte olduğunu belirleyebilir. Sürekli değişen yeni taktiklerin sayısı nedeniyle burada genel bir açıklama yapmam mümkün değil. Temel olarak orijinallerinde kullanılmayan sahte etken maddeden yağ veya mısır nişastasına kadar her şey dahil edilebilir. Bu tür sahteciliklerin tehlikeli olduğunun kesin olarak tespiti de imkansızdır. Ancak sahteler bildirilmeyen yeraltı şirketlerin kopyaları olduğu için herhangi bir devlet kontrolüne tabi değildir. Dolayısıyla üretildikleri bilinmez bile. Ortak saflık ve hijyen düzenlemelerine uyulmuştur. Kopyalar ya da başka bir deyiş Türkiye'de adlandırılan şekliyle sahteler kullanılırken sıklıkla apseler ve ateş benzeri semptomlar gözlemlenebilir. Sahte diye adlandırılan bütün ürünlerin en önemli eksikliği tabii ki hijyendir. Sağlıksız ve sterile edilmemiş ortamlarda üretilen bu ilaçlarda bakteri olması çok yüksek ihtimaldir. İspanya'da üretilen bir Testoviron Depot 250 ilacının içinde saç bulunduğu bütün vücut geliştirme camiasında bilinen bir vakadır. Bu tür enjeksiyonların sağlıklı olmadığı aslında herkes için tartışmasız kesin olmalıdır. Bu nedenle bu tür anabolik androjenik ilaçları kullanmamanızı öneririm sizlere. Sizin sorduğunuz soruları cevapladığım ilk videomu yukarıdaki linki tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Başka bir soru, greyfurt suyu ile anabolik steroidlerinizi almanın bir yararı olup olmadığını okudum. Bu doğru mu diye sormuş bir arkadaşımız. Evet, kesinlikle doğru. Son zamanlarda yapılan araştırmalar günde 250 ml greyfurt suyunun oral ilaçların emilimini artırabildiğini göstermiştir ki bu etki sadece anabolik steroidlerle sınırlı değildir. Basitçe söylemek gerekirse greyfurttaki naringin maddesi kullanılan herhangi bir aktif bileşenin ilk geçişi etkileyen belirli bir izoenzime bağlanmasını ve bu da karaciğerdeki aktif bileşenin daha az yok edilmesi anlamına gelir. Greyfurt suyunun her tablet alımında alınması gerektiğini düşünmeyin hemen. Çünkü bu etkinin yaklaşık 24 saat sürdüğü söylemeliyim. Yani günde bir kez içtiğiniz bir bardak greyfurt suyu yine istenilen etkiyi sağlar sizlere. Yine sizin sorduğunuz soruları cevapladığım ikinci videomu yukarıdaki linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Başka bir soru, steroid kullanıyorum. Efedrin ve kafein bazlı bir yağ yakıcıyı şu an aynı anda kullanabilir miyim? Bu durum kalbim için sakıncalı olur mu diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar, hem anabolik androjenik steroidler hem de efedrin ve kafein kalp ve dolaşım üzerinde olumsuz bir etkiye sahiptir. Ancak sporcunun fiziksel durumu burada tabii ki çok önemlidir. Anabolik steroidlerin kalp kasını büyüttüğünü zaten birçok kez yapılan çalışmalar gösterilmiştir ve sanırım bunu artık bu ilacı kullanan kişiler de çok iyi biliyor ki bu da daha fazla iş ve bunun için daha fazla yük anlamına gelir kalp için. Efedrin ve kafeinde olduğu gibi kan basıncını artıran ek aktif maddeler alınırsa bu kalp kası için daha da fazla çalışma anlamına gelir. Bununla birlikte kalp bizim için önemli kasımız olduğundan her sporcu aşırı yüklenmemeye dikkat etmeli ve bu nedenle uyarıcı maddelerin kullanımını mümkün olduğunca kısa tutmalıdır. Sporcu 4 ile 6 haftalık bir diyet aşamasında antrenmandan önce steroidlere ek olarak güçlendirici olarak ara sıra bir efedrin tableti alırsa kesinlikle uzun vadeli bir hasar olmayacaktır. Fakat uzun süreli kullanım durumunda kullanıcı bir risk fayda analizi yapmalı ve kendine sormalı. %2 daha az vücut yağı mı yoksa biraz daha yoğun bir antrenman temposu ve kullanılan ek takviyeler ile kalbin kalıcı bir hasar alımı mı? Burada seçim sizlerin arkadaşlar. Yine sizin sorduğunuz soruları cevapladığım 3. videomu yukarıdaki linki tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir soru. Bir şırınga içine testosteron enantat ve stanozololü hazırlayıp enjekte edebilir miyim? Burada size cevabım hayır olacak arkadaşlar. Yağ bazlı ve su bazlı steroidler asla aynı şırıngada birlikte çekilmemelidir. Aksi takdirde apseler oluşabilir. Yağ bazlı steroidler mesela dekadrobolin ve testaviron 250 veya su bazlı preparatlar aynı şırıngada birlikte enjekte edilebilirler arkadaşlar.
Başka bir soru, ünlü steroid pompası efekti ne demektir veya bu terim nereden geliyor? Arkadaşlar, geleneksel tıpta anabolik androjenik steroidler birçok sağladığı avantajın yanı sıra kan oluşumunu ve kırmızı kan hücrelerinin üretimini uyardığı için anemili kişilerde reçete edilir arkadaşlar. Aynı etki kan hacmini ve kanın oksijen taşıma kabiliyetini arttırır. Steroid kullanıcılarının kendilerini şişkin hissetmelerini sağlayan şey de tam da bu artmış kan hacmi ve daha iyi oksijen alımıdır. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Kafanızda ister steroidler, ister antrenman planlaması, ister beslenme olsun, isterse de vücut geliştirme ile ilgili herhangi bir soru olsun, bana bu videonun altına yorum olarak ya da Instagram üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Videodan memnun kaldıysanız ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun ve bütün yeni videolarımı herkesten önce siz izleyin. Yarın sabah yani 10 Ocak 2021 tarihinde sizlerle insülin videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Birçok takipçim özellikle insülin videosu istediler benden arkadaşlar. İnsülin videosu yarın sabah yani 10 Ocak 2021 tarihinde YouTube kanalımda sizlerin karşısında olacak arkadaşlar. O videoyu mutlaka ama mutlaka izlemenizi tavsiye ederim ki insülin gerçekten çok önemli bir etken madde ve onu kullanan insanlar yararlarından faydalanmak istiyorlarsa bu videoyu mutlaka izlesinler diyorum arkadaşlar. Her şeyden önce sizlere sağlık, sonra da bol sporlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.